Merhaba. Yeah. 2S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün Tekkit'e devam ediyoruz ama az önce durdurduk. Biraz maden toplayıp geldik. Oraları temizledik. Yani öyle.
Abi şuraya evi kuracağız. Burada nasıl bir petrol var var ya.
Evet.
Diplere kadar gidiyor burayı. Yani
Kaybetmek istemiyoruz. O yüzden buraya ev kuracağız. Hatta zaten güzel yer burası.
aynen abi, bak jungle'ı falan da var.
Bence.
Burada Ruby'ydi değil mi bu şey? Ruby ağaçtı. Bu neydi bu?
Ruby
Rubber mıydı?
yok. Bu ne? Bakayım bir. Ya bu rubber wood abi. Bundan full stick çıkıyor.
<laughs> Şimdi abi sen bana ne kadar wood plank'in varsa bir kısmını at.
Neyse. Tamam. Al sana yarısı, al sana yarısı, al sana yarısı. Al. Ben buraları daha düzleyeyim mi?
La oraları gerek yok ya.
Düz zaten.
Ha.
Hunharca.
Şimdi buraya şöyle en basitinden bu şey yetmeyecek de. Yani basitinden bir ev yapayım.
Yine çok güzel bir ev yapmayı planlıyormuş Ege.
Evet. Her <laughs> zaman oldu.
Ama abi survival'ımızdaki ev çok güzel değil miydi ya?
Evet, bizi eskiden takip edenler varsa ki var. Onlar biliyordur. Hatırlıyordur.
Abi çok özledim onu ya.
O efsane seriydi.
Bu arada kaktüsün görevi abi. Bunda çok iyi.
Ney?
Kaktüsü abi şey yapıyorsun, iplik yapıyorsun. Pişirip mişirip boyayla. Şey oluyor. Niye bu kadar ortaya yapsan abi, niye bu kadar şey yapıyorsun?
Hayır şey, buraları komple şey yapacağımız için, şu düzlüğü ev yapacağımız için köşesinden başlayıp böyle yapboz gibi.
Ha. Şey. Sonra bozacak mıyız ki yap bozuyorsun?
Yo.
Tamam. İpliğin abi görev şeyin, kaktüsün borular yapıyoruz. Borularda su taşıyabiliyoruz.
Oo.
Boruda su, lav ve şu lanet olasıca petrol taşıyabiliyoruz.
O da iyiymiş abi.
Evet.
İyi o zaman biraz kaktüs toplayalım biz.
Tamam ya, toplarız abi. Nasıl olsa kıçımızın dibinde. Kar da var. Karımız da bol.
Bu arada Tekkit'le ilgili bildiğiniz şeyleri yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz.
Ha.
Yani işimize yarayacaktır.
Evet, yaramazsa bile en azından teşekkür ederiz size.
Bu arada bunda da ne kadar güzel bir mod var ya. Şey mesela Wood'la gidiyorsun ya. Bittiği zaman hemen diğerine geçiyor.
Ha. Evet, adı neydi onun?
Ne bileyim.
Timber değil herhalde.
Yok. Options'a bak abi. E'ye basıp Options'a gel.
Şey ya, bir dakika. Bu inventory.
Inventory Tweaks.
Ha aynen.
Inventory'yi açsana bir.
Açtım.
Options'tan sağ üstte cheat modu var. Onu recipe modu yap.
Yaptım. Ne boka yaradı şimdi?
Tamam. Artık sağda mesela bir tane dispenser'a tıkla. Onun nasıl yapıldığını gösteriyor.
Zaten öyle değil miydi?
Yok. Cheat moduydu. Direkt alıyordun itemi.
Ha.
Hunharca alıyordun.
Oh.
31 tane wood'um var.
Orada kaç tane wool'umuz var?
31 tane wood'um var benim.
Wool, yün.
13 tane var. 10 tanesi lazım.
Şey, iki tane yatak yapalım da şuraya.
Versene bana wool.
Şuraya koyalım şimdilik. 5 versiyon eskiymiş abi bizim versiyonumuz.
Ha.
Ha.
Bu arada virgüle basıp abi burayı waypoint yap ev diye ya da başka bir şey.
Dur. Malik hane.
Malikane mi?
Ha, malikane. Şöyle.
Şuradan mı kapı yapıyoruz?
Nereden?
Bak.
Hoş. Ha.
Tamam. Ben bir şey yapayım abi. Balta yapayım iron'dan.
Bu arada ben şuraya bir Animal Breeding Center kuracağım.
Şimdi mi?
<laughs> Evet.
Hiç de animal breedleyemiyoruz nedense. Cobble versene bana.
Bekle.
Ha, öyle küçücük mü?
Ha, sen ne bekliyordun?
Bir dona gibi bir şey bekliyordum.
Oğlum küçük küçükle şey yapmayan, sikişmeyen tabi.
Tabii.
Ya abi seed lazım ya. Seed bir de wheat lazım.
Tamam işte abi, world'ü kurarken seed kullanmıyor muyuz zaten?
Hay.
<laughs> Al sana iki tane seed. World'ü kurarken kullanırsın.
Şuraya. Aa.
Dur evin... Dur dur.
Ho falan lazım abi, bir ton şey. Buraya ne yapıyorsun sen?
Su koyacağım. Şekil görünsün.
Asimetrik oldu kapıyı da. Heh.
Ama şey var abi. Dur bekle.
Bana bir tane de ho lazım bu arada.
Ho ho ho.
Oh hey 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 hey.
Ege.
Salak espriler yapıp duruyorsun çocuk bugün.
Havamdayım.
Bu ho nasıl yapılıyordu? Ha.
Güzel yapılıyordu.
Tamam abartma, bokunu çıkartma yani.
<laughs> Bokunu çıkartmayan çükünü çıkaramaz.
Bu arada yanında hiç kemik var mı?
Yok.
Tüh.
Yanlış yere kurdum bunları.
Ya abi dursunlar işte orada ya. Ne olacak, çok mu zararı var?
Evet.
Şimdi neler yapabiliriz? Ben biraz ağaç toplayacağım abi.
Tamam.
Şu rubber'dan toplayacağım biraz ya.
Tamam.
Ne boka yarıyordu bu?
Rubber stick yapıyorsun sadece.
O ne boka yarıyor?
Stick abi, bildiğin stick.
Ha.
Stick bir şey.
Eşeğin çükü diyorsun.
Ha.
Bas bas paraları Leyla'ya. Nasıldı gerisi?
Güzeldi.
Abi niye arkadan bir maymun sesi gelip duruyor?
Ya ne bileyim abi. Sence nuke yapabilir miyiz?
Yapılabilir.
Nuke. Ne lazım? Aa, craftlanamıyor.
Şey sadece kreatif miymiş?
Evet.
Tüh.
Industrial TNT çok manyak bir şey.
Ha.
İlker'e sor, o biliyordur. Black Raven'a sor.
Tamam abi, herifin amma reklamını yaptın ha. Bizim sayemizde ünlü oldu adam.
Şekil ya.
Bir de ismini söylüyorsun, sonra bir de Steam adını söylüyorsun. İlker'e sor, Black Raven bak. Black Raven olan İlker.
Millet nasıl anlayacaktı onun Steam? Ananı sikeyim. Aynı ağaca dalıyoruz.
Abi eskiden bu şey zehirlediği zaman can götürmüyor muydu?
Aynı. Yo.
Ben öyle hatırlıyorum.
Sen yanlış hatırlıyorsun çünkü. Bebeğim.
Bebeğim bir de get.
Seni sevmek lüküs. Tan.
Abi Tivorlu İsmail idolümüz ya.
Konserine bile gittik herifin.
<laughs> Hani şu ileride kaktüsler var, onları toplasak ya. Şimdi boru bir dakika, boru nasıl yapılıyor?
Tamam ya. Boru şimdi yapmana gerek yok ki.
Ve ben de ölüyorum ha.
Neden?
Açım.
Bende yemek var. İster misin? İster misin oğlum? İster misin? Bak, ister misin? İster misin? Al. Al.
Sen ağzına bir sıçarsam bok olur ağzın.
Git siktir.
Ya!
Aa.
Aa!
Aa. <laughs> TP Egehan Soydan Gronto. Al lan it.
Gelmiştim ben zaten.
Kılıcını alacak herif bana inat.
Ben kum toplamaya gelmiştim.
İyi iyi, topla çalış biraz. Yerleri mermer yapalım mı Bora?
Var mı ki yeterince?
Var ya baya. En azından
Kaktüs toplamana gerek yok abi. Bir tane table var. Adını bakıyorum hemen. Transmutation table. Ona bir kere koyuyorsun abi şeyi. Bir kere koyuyorsun kaktüsü. Bir güç var mesela. Diamond 8000 elektrik veriyor diyeyim. 8000. Kaktüste birse 8000 tane kaktüsün olabiliyor bir anda.
o ne lan öyle?
Güzel bir şey. Niye demirleri aldın lan?
Canım öyle istedi. Bunlar benim de demirlerim.
<laughs> Lan!
Abi şöyle trollük yapma ya. Video boyutunu uzatıyorsun sürekli.
Ege.
Ha.
Sen de demirleri koysan abi pişsinler.
Demirleri almadım ki ben oradan. Ben iron ingotları aldım.
Nasıl? Tamam. Tamam işte. Şeyin varsa pişmemiş.
Ha. Dur. Olmaz mı ya? Kırzo.
Kırıtı.
Ya bu arkadan yine müzikler falan çalıyor ya.
O zaman kapa.
Ama çok tatlı.
O zaman kapama.
Tamam.
Tövbe bismillah. 31 tane demirimiz var.
O da iyi abi. Hiç yoktan iyidir.
Abi dur şöyle yap. Bekle. Şöyle dördünü yan yana koy. Şöyle yap.
O ne ya?
Brick.
Ne birik?
Marble brick. Yok, Macon brick.
Direkt ondan yapalım.
Neyden?
Bunlardan yapalım. Nasıl yapılıyor bu?
Aynı stone'u yan yana koy şeyde 4 2 çarpı 2'de.
Ha, o zaman yok, yapamayız öyle.
Niye?
O kadar yok.
E tamam, yine 4 tane çıkıyor zaten.
Ha, tamam tamam. Şimdi nasıl? Şöyle bir dakika.
Crafting table yaparmış gibi yap diyeyim.
Tamam.
Şavulum nasıl delikanlı?
Şavul'un götüme benziyor.
Senin götün yeşil mi kardeş?
Hayır. Ama bir benim uzaylı versiyonumun paralel evrendekinin yeşil.
<laughs> Ha. Biz zaten paralel evrende tanışmamışız.
Aynen lan, ne kadar malız.
Ha. Ha, zaten hala malız.
Sikerim lan öyle evreni.
Aa, su.
Düşünsene abi, orada Egehan ve Bora oynuyor yok. Orada 2S Gaming, 2S Gaming yok.
Tabii.
Abi daha fazla yok mu bunlardan ya? Şuna bak, yetim çocuk gibi kaldı. Ya abi sen şu tarlayı nereye yaptın?
Hadi. Buraya şunlar abi 4 tane. Seed.
Abi ben buraya seed ekmiştim.
Hadi lan. Yoktu ki.
Nereye koydun abi seedleri?
Abi vallahi yoktu seed.
Nasıl yoktu abi, oraya diktim ya.
Bildiğin yoktu.
Yalancı. Ver seedleri.
Ya inanma lan. Lan hayır hayır hayır.
Utanmaz, bana yalan söylüyor.
Bir de itemlerimi alacak. Utanmaz arlanmaz. Uy.
Ver lan şu şeyleri, seedleri.
Lan bende değil.
Abi ayıp yani senin bu yaptığın ya.
Salak. Bende mi?
Salak, oraya animal breeding yapacağız. Niye kırıyorsun oradaki seedleri?
Ama ben mi kırdım diyorum. Öf.
Sen kırdın abi tabii. Kim kıracak, ben mi kıracağım?
Allah Allah. Susuzluktan kırılmış olmasınlar.
Yanlarında su vardı Bora.
Ege nerede su lan? Benim en son ben ekmeden önceki mi suydu?
Bora buraya diktim abi işte. Video şahit.
Tamam abi.
Bak ah buraya dikmiştim. Böyle.
Ne bileyim abi, Allah Allah.
Tamam o zaman bir tane biri geldi abi dışarıdan. Biz su içerken.
Hala beni suçluyor ya.
Alacağım vallahi abi, iki tane wheat alacağım. Şimdiye wheat olmuştu onlar.
Hayır olmamıştı gayet de.
Alınmıyor.
Game Mode 1 Pronto. Game Mode Pronto 1 tabii. İlk önce Ho'yu bulmam lazım.
Bende too many items gitti bu arada. O bölüm gitti.
İşte Dislike mod yapmazsan gider.
Niye?
Öyle abi çünkü.
Ban mı attı yani şimdi bana?
Şuraya koyuyorum Ege.
İyi. Şimdi ben biraz iskelet keseceğim.
Onun yerine madene gitsek ya.
İskeletler neredesiniz? Egehan abiniz sizi bekler, gelmezsiniz. Sikerim ebenizi. Amına kodum.
Hadi gidelim madene.
Dur bir abi, daha bir ton işimiz var, sen ne sabırsız.
Abi video kaç dakika oldu?
Yo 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 yo.
Video kaç dakika oldu Ege?
Bir dakika abi, bir dakika bağırma.
Video 15 dakikayı çoktan geçti bu arada.
Hayvanlar kadar seri yapacağız bundan. Bir şey olmaz. 20-25 dakika da olsa bir şey olmaz.
Senin upload'un uzun sürer.
Ben uyurken bırakıyorum abi upload'a.
Tamam. Uzun sürmüyor mu yine de?
Sürsün. Ben bir şey hissetmiyorum. Acısız geçiyor.
Anladım.
Gel şurada azıcık uyuyalım da.
Tepe arkandaki skeleton'ı görüyor musun?
Lan amcık.
<laughs> Yat.
Dırıt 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 dırıt.
Tamam. Videoyu burada bitirelim, hemen yenisine başlayalım.
Evet. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşlerinizi bildirin. Tekkit'le ilgili bize yardımcı olun. Hepinizi sevgi ve saygıyla öpüyorum. Kendinize iyi bakın.